Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Yine bambaşka bir geri dönüşüm projesiyle daha beraberiz. Gördüğünüz gibi tamamen hurda malzemeleri değerlendirerek bir kumbara yaptık. Bu bir gaz tüpüydü. Klima gazı vardı bunun içerisinde, kullandık, bitirdik. Artık hurdaya gitmesi gerekiyordu ancak biz bunu biraz uğraşarak güzel bir kumbara yapmayı başardık. Gaz tüpünden kumbara yapan başka arkadaşlarımız da var ancak bizim tasarımımız biraz farklı oldu. Steampunk denen tasarım stiline benzetmeye çalıştım. Ayrıca kapağı açılır kapanır şekilde olduğu için uzun yıllar kullanabileceğimiz bir ürün oldu. Üzerindeki malzemeler %99 oranında tamamen atık malzemeleri değerlendirerek oluşturduk. Örnek vermek gerekirse basınç saati arızalıydı, atıktı. Vanalar atıktı. Borular kullanımı bitmişti. Kapının metalleri yine kendimiz yaptığımız için hurda malzemelerden yaptık. Üzerine montajladığımız aksesuarlar tamamen dekor amaçlı. Boruların veya basınç saatinin ve diğer aparatların pek bir aktivitesi yok. Sadece görsellik amacıyla yaptık. Kapak açılır kapanır. Bu şekilde kumbara olur mu? İstediğinde parayı alırsın diyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben bu kapağı kapattıktan sonra alt kısımda mühürleme ucu bıraktım. Burayı kaynaklayarak bu kapağın açılmaz olmasını sağlayacağım. Bugün ayın 3'ü, 3 Eylül 2021. Gelecek yıl hep beraber yine bu kumbarayı açar. Bakarız ne kadar para birikmiş. Ancak ondan önce burayı kaynakla mühürleyeceğim. Üst kısımda çerçeveli para giriş bölümü yaptım. Ayrıca orada paranın, bozuk paraların özellikle sallayarak geri dökülmesini önlemek için metal bir levha kaynakladım. Dökülme ihtimali yok. Bakır borular tamamen görsel olduğunu söylemiştik. Güzel görünmesini sağladığını düşünüyorum. Boya olarak siyah sprey boya kullandım. Kapakta ve diğer aparatlarda altın yaldız boya vurdum. Çok şık oldu. Siyahlı altın yaldız çok güzel duruyor. Ağırlık olarak 3 kilo civarında bir ağırlığı var. Devasa bir kumbara oldu bu arkadaşlar. Tahminen bozuk para olarak herhalde bir 5000 lira civarında bozuk parayı alabilir. Kapak için kilit mekanizması yaptık. Güzel bir mekanizma oldu. Kapak mekanizmasının açma kolu biraz gemi dümenini andırdı ama yine de işlevini yapıyor. Hem alt çerçeveden hem üst kenardan tutacak şekilde yaptım bunu, hareketli. Daha sağlam bir kapama oluşturdu.
Altta söylediğim gibi mühürleyeceğim bölüme istersek asma kilit yapabiliriz diye delik de açtım. Ama ben yine de kaynaklayarak burayı tutturmayı düşünüyorum. Artık kapandıktan sonra bir daha açılma ihtimali olmayacak. Ta ki orayı kesene kadar. Başta da söylediğim gibi arkadaşlar bu bir klima gaz tüpüydü. Ben bunu kesmeden önce içerisindeki basıncı tamamen boşaltmak için üst taraftaki vanasını söktüm, yerinden çıkardım. Ayrıca içerisini suyla yıkayarak temizledim. Ondan sonra bu kapak kısmını kestim. Eğer önlem almadan basınçlı bir tüpü kesmeye kalkarsak patlama riski olabilir. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gelecek videolarda bambaşka projelerde beraber olmak üzere hoşça kalın. Gördüğünüz bir klima gaz tüpü kullandık, bitirdik. Şimdi değerlendirmek istiyoruz. Ancak bunu kesmeden önce bazı güvenlik önlemleri almamız gerekiyor. Öncelikle vanayı açık bırakarak gazın tamamen boşalmasını sağlıyoruz. Ardından vanayı yerinden söküp buranın açık kalmasını sağlayacağız. Çünkü kesim anında oluşacak yüksek ısıdan dolayı tehlike yaratma ihtimali var. Her ne kadar yanıcı bir gaz olmasa bile tüp içerisinde oluşacak yüksek basınçtan dolayı yine de patlama riski oluşabilir. Bu riski almamıza gerek yok. Vanayı buradan çıkartacağız. Ardından güvenli istediğimiz yerinden kesebiliriz, delebiliriz veya kaynaklayabiliriz.